Akışıyor. Akışmıyor. Akışıyor. Enfes akışkan kremasıyla Eti Tutku. Tabii ki akışıyor.
Yavaş olsana yavaş.
Biz e, plazma bakmıştık ama.
Yok yok e, biz şöyle geziyorduk ama sıkıntı yok, biz gideriz.
Televizyon mu?
He, televizyon.
Televizyon seyretmekten ders çalışamıyorum ya. Alın götürün hemen.
Ne oluyor ya?
E iyi tarafından bakıyor. İki bisküvi arasına bol marshmallow, üstüne de çikolata doluyor.
Ha abi bu tüplü değil mi ya?
Ha patlar matlar aman ha biz gidelim.
Derbi.
Al bir derbi.
Derbi, derbi.
Derbi. Böylesi daha iyi.
Derbi, derbi.
Özel tarifi ve enfes çikolata sosuyla nefis mi nefis Dankek ıslak kek.
Dankek ıslak kek.
Hmm, mis gibi börek. Söylemesi bile lezzetli. Lüksel Börekçi. Lüksel, içinde lezzet var.
Ailesi, yer fıstığı giller. Tuzlu, işlenmiş, barbekü soslu, ballı, kabuklu ve ailenin en yeni üyesi acı soslu kavrulmuş yer fıstığı. Lezzet onlar için bir aile yadigarı, tazelik olmazsa olmazları. Tadım, Türkiye'nin tadı tuzu.